Eski Rize Belediye Başkanı ve 20. dönem Refah Partisi Milletvekili Şevki Yılmaz, Anadolu Medya Grup Vakfı'nı ziyaret etti. Anadolu Medya Grup Vakfı binasında gerçekleşen ziyarette Şevki Yılmaz'ı Vakıf Başkanı Ahmet Özer, Vakıf Mütevelli Heyeti ve Kontv yöneticileri birlikte karşıladı.
Hocam hoş geldin.
Ziyarette konuşan Anmek Vakfı Başkanı Ahmet Özer, Şevki Yılmaz gibi çok kıymetli bir ismi ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz dedi. KONTV'nin yayıncılık anlayışına dair övgü dolu sözler sarf eden Şevki Yılmaz ise KONTV'nin yayın dünyasındaki yeri çok farklı. Böyle yayın organlarına her daim ihtiyaç var ifadelerini kullandı. Ziyaretin ardından Gönül Dili programına konuk olan Şevki Yılmaz, İslam dünyasının içinde bulunduğu durum ve Müslümanların sorumlulukları üzerine dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Yılmaz, birlik ve beraberliğin artık bir tercih değil, zorunluluk haline geldiğini söyledi.
İran'la bu iş kalmayacak. Cahit kardeşim. Asıl hedefleri İran değil. Türkiye'dir. Son hedefleri de Türkiye değildir. Onu da herkes bilsin. Artık birleşelim Allah aşkına. Son hedefleri neredir? Türkiye ana hedef. Çünkü Türkiye artık öyle bir güne geldi ki kaç sene sonra korkulu rüyadır. Türkiye, İran, İsrail'in Allahi tallahi ebabil kuşudur.
İsrail'in artık sonu gelmiştir. Yakın zamanda İsrail diye bir devletin kalmayacağına inanıyorum. Bu sadece siyasi bir süreç değil, ilahi adaletin de bir neticesi olacaktır diyen Yılmaz, umut verici tahminlerde bulundu.
Şam'ın fatihi 1-2 yıl içinde Kudüs'ün fatihi olacak.
İnşallah.
Allah'ın izniyle bunu göreceğiz.
İnşallah.
Acaba hani Şam'ın fethine üzülenler Kudüs'ün fethinde ne diyecek onu hala merak ediyorum. Ya aklı ya görmüyor musunuz mu önü ya? Türkiye artık uyanıyor. Türkiye artık İslam aleminin lideri konumuna geliyor. Ebced hesabında ulema hem Şeyh Yasin Ebced hesabında demiyor bunu. Ama bir başka alim Letufsidunne İsra suresinde Yahudilere dünyada iki defa terör çıkaracaksınız diyor Allah. Üçüncü de yok olacak. İsra suresinin ilk sayfa. Onun ebced hesabı da 2020'ye diye denk geliyor. Bu katliamlar, bu zulümler arş-ı nasıl olacak ortada. Yahudi azdı. Yahudi bela istiyor. Yahu Allah'tan bir tokat yiyecek, bu sünnetullah'tır. O tokatta el birliğiyle inşallah yakında göreceğiz.